Didimçamlık Mahallesi arkadaşlar. Altınkum Çamlık Mahallesi diyebiliriz. Fiyatı hemen söyleyeceğim. Marina'nın yanı başında. Marina'nın yanı başında. Demarin. Üçüncü koyun yanı başında. Altınkum Yalı Caddesi. Yani o sahil var ya, günübirlik tekneler vesaire, oranın yanı başında dört yüz otuz beş bin euro bu evin fiyatı. dört yüz otuz beş bin euro bu evin fiyatı. Bundan aynısı var mı buralarda? Yok. Altınkum'da ev istiyorum. İstiyorsun ama yok arkadaşlar. Buralarda yok, arsa yok yani. Onu arz edeyim. Bir farkındalık istiyorsanız bu evi düşünün, gelin görün, yerinde alın. Ona bakarsanız buradan iki üç kilometre yukarılarda aynı evler belki e, dokuz on milyona bulabilir misiniz? Güzel evler bu işçilikte yok, zor. Dolayısıyla adres çok çok ön planda. Kendinizi denize yakın bir farkındalık, kendinizi ödüllendirmek istiyorsanız ya da farkındalık yaratmak istiyorsanız bu adresi seçersiniz. Ancak amaç ille bir ev almak ise beş milyon beş yüze de bitişik nizam evler var. Dolayısıyla evi okumaya başlıyoruz. Bu evin önündeki teras, salonun önündeki teras havuza da nazır bir terasımız arkadaşlar. Havuza nazır bir terasımız. Doğru bir tanedir. iki, üç, dört, beş değildir. Bu da evin tarlası. Buradan da e, bahçeye gireceğiz. Şunu arz etmek istiyorum. Bir adam su içemiyorsa kanın yüzde doksanı işte suya, yüzde onu da hemoglobin diye kırmızı bir madde ver, ka, var, kana kırmızı rengi veriyor ya. Su olmadı mı insan ölüyor. Adam su içemiyorsa ağlayıp sızlayacağız diyeceğiz, adam su içemiyor. Ama adam viski içemiyorsa diyeceğiz o zaman ne hali varsa görsün. Dolayısıyla adam amaç ev almak ise yukarıda beş buçuk lira ev var. üç milyon yedi yüz elliye Akbük'te ev tanıttım. Ama amaç lale devri, ben kralım derse o zaman bu ev beş yüz mü olur, iki milyon euro da olur. Buna gam yemeyiz. Ve arkadaşlar burada da bir depo var. Dolayısıyla evlerin fiyatları niye yükseliyor? Enflasyona ekonomistler diyor ki adam çarçabuk diyor alayım. Alamazsam sonra pahalı olur. E tamam biz almayalım, Ali alması, veli alması ama dünya bize uymuyor. İnsanlar sonra pahalı olur diye ev alıyor. Bu da arz talep olunca evlerin fiyatı yükseliyor. Hiç kimse almasa o zaman evde olmaz. Ama dolayısıyla kovsan da alır, kovsan da alır ve merhaba ev, merhaba ev. Çünkü dünyada başka bir güzellik yok. Adam diyor Florida, bilmem Fransa'nın bilmem ne plajı falan. Ama buradaki rahatlığı başka yerde, Türkiye'deki rahatlığı alamıyor insanlar. Gitse de dili bilmez, oturma kalkmayı bilmez, kültürü bilmez. Dolayısıyla neyse o konulara burnumu sokmayın. Eve merhaba dedik, salonumuzu gösteriyoruz. Burası salonumuz arkadaşlar. Burada da bir vestiyerimiz var. Burada bir ayak yolu var. Bu ayak yolunun oluşu olmayışından iyidir. İhtiyaç olursa kullanırsınız, değilse kullanmazsınız. Bu niye buraya koydular diyenler bahane bulma derdindeler. Dilersen kullanmazsın. Ha bu salonumuz. Salondan yol aldık, yol aldık, geldik. Burası Bulaşık makinesi, yıkama yeri, efendime söyleyeyim burası ocak üstünde dablumbaz, dolandık. Burada terekler, raflar. Burası da buzdolabı. Evet. Adam şimdi Porsche alamıyor ya. Buraya yüzünü çevir. Porsche çok pahalı bir araba ya. Ya da işte Lamborghini. Bizim bir arkadaş almış otuz milyona. Adam alamayınca diyor ki ya o zaten tipi hoşuma gitmiyor. Öyle mi? Sen hele bir al bakayım. Senin paran olsa nasıl alırsın? Yerden ısıtma arkadaşlar. Yerden ısıtması da var. Bu da ayak yolu. Doğramalar alüminyum. Doğramalar alüminyum. Onu da söyleyeyim. Doğramalar alüminyum. Yerden ısıtma. Denizin yani her yerle iç içe Çamlık Mahallesi. Ve buradan yol aldık. Zemin üstü birinci kata çıkalım çıkalım çıkalım. Çıktık. Arkadaşlar dört oda var yukarıda. Üç odası ebeveyn banyolu. Bir tane oda normal. Bu birinci odası ebeveyn banyosu var. Efendime söyleyeyim giyinme kabini var. Önünde de bir balkon var. Bu oda bir. Yerden ısıtmayı her defasında pekiştirerek söylüyorum. Ve gel sevgili Can. Gel. Aha, bu birinci oda. Bu da arkadaşlar dolabı var işte orada. Giyinme kabini. Burası da dördün yani yani birinci oda işte. Birinci odayı gösteriyoruz. Bu da banyosu. Şimdi ne gösterdik? Salon, mutfak, üst kata çıktık. Bir oda gösterdik size. Ondan sonra önünde ufak ince balkonlar var. Ve geldik ikinci odayı gösteriyoruz. Bu oda yine ebeveyn banyolu. Yine ebeveyn banyolu. Aha, burada ufak bir balkon var. Döndük, odanın içindeki banyoyu gösteriyoruz. Bu da odanın içindeki banyo. Bu da etti. İkinci odamız, ikinci banyosu. Sevgili arkadaşlar, şimdi burada bir çamaşır odası var. Burada bir çamaşır odası var. Aha, bu da çamaşır odası. Burayı da gösterdik. Şimdi yukarıda, yukarıda ne var? Yukarıda iki oda, bir teras var. Odanın biri bir daha ebeveyn banyolu. Yani toplamında salon, mutfak, dört oda. Dört odadan üç odası ebeveyn banyolu. Diğer, diğer bir tane odası da normal oda. Bu da etti üçüncü oda. Üçüncü odadan efendime söyleyeyim böyle çıkıyoruz. Bu balkon. Böyle tepe göz gibi çarpmayalım bir yere. Burası da arkadaşlar bir teras, bir balkon. Aha, burayı da gösterdik. Şimdi dördüncü odayı göstereceğiz. Dördüncü odayı gösterelim. Bu dördüncü oda yine ebeveyn banyolu. Bu etti bizim dördüncü odamız. Gelin yerinde bakın, edin, görün, öyle yol alalım. Heh. Şimdi sevgili Can, Bu da etti. Kaçıncı ne etti bu? Etti bilmem dördüncü oda ve banyosu. Merdiven kovasını göstereceğiz. Burada bir banyo daha var. Bu banyoyu da göstereceğim. Yani sen ağa ben ağa, ineği kim sağdı diyor şey. Ha, burası da bir genel bir şeydir. Bir ayak yolu. Arkadaşlar yerinde görün ve merdiven kovası da bu. Evi özetledik. Bir eksiğimiz olduysa kusura bakmayın. Saygılarımla iyi günler.